Herkese merhaba arkadaşlar, ben Turkish Gaming T R'den Mortred. Daha önce Facebook sayfamız üzerinden de bahsettiğim gibi sizlere Dota, LoL, Call of Duty, sonra Total War, strateji oyunları hakkında taktikler, genel bilgiler, hatta uç ayrıntılarına kadar sizin de isteğiniz üzerine, yorumlarınız üzerine videolar çekebiliriz. Benim asıl aşina olduğum oyun Dota'dır. beş altı yıldır falan oynuyorum Dota'yı. Şimdi Dota iki oynuyorum. Yeni çıktı. Efektleri falan da on numara olmuş zaten. Sizlere yani birçok bilgiyi verebilirim. Baya çok şey biliyorum oyun hakkında. Siz yorum bırakmanız, kanalımıza abone olmanız bunlar için yeterli. Facebook sayfamız ve internet sayfamız da var. w w w nokta turkish gametr nokta jimdo nokta com. Buradan da bakabilirsiniz. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Diğer videolarımda Dota ve diğer oyunlar hakkında artık oyun içine geçebiliriz. Herkese iyi günler arkadaşlar.